صاحب عصر، نور قائم، حجت الله، شمس دائم، عصر غمدور، عصر غیبت، گل قوروسون تا عدالت.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yeryüzünün adaletle doğacağı, müjdesinin vücut bulduğu, karanlıkların şafağa erdiği o mübarek gündeyiz. Alemlere rahmet olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem
Salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
soyundan gelen mazlumların umudu, yetimlerin sığınağı, beklenen kurtarıcı İmam Muhammed Mehdi, Allah'ın salatı ve selamı onun üzerine olsun.
Salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Velayet programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. on beş Şaban sadece bir doğum günü değil, insanlığın tükenmek bilmeyen umudunun adıdır. O, yürüyen Kur'an, susmayan hakikat ve yer ile gök arasında kopmaz bağdır. Bizler bugün burada sadece bir anma töreni yapmıyoruz. Nerede kaldın ey efendim diyerek ahdimizi tazeliyoruz. Kalplerimizi onun nuruyla cilalıyoruz. Güneş bir gün batıdan doğacaktır diyorlar. Zulmün sarayları yıkılacak diyorlar. Gözümüz yolda, kulağımız seste, gelecek olan adaleti yayacak diyorlar. Hacı Muharrem Yıldırım'ı güzel sesleriyle Kur'an-ı Kerim tilavetini kıraat etmek üzere kürsüye davet ediyoruz. Sizin nurani salavatlarınız eşliğinde.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Errahman. Allemel Kur'an. Halakal insane allemehul beyan. Eşşemsu vel kameru bihusban.
والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.
Okuması için Kerbelai Ali Koca'yı kürsüye davet ediyorum. Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed.
İmam Sadık Aleyhisselam yeryüzünün bolluğunu şu sözlerle ifade eder. Yeryüzü kendi içindeki hazineleri dışarı çıkaracaktır. Öyle bir zaman gelecek ki aranızdan hiç kimse sadaka verecek veya iyilik yapacak bir kimse bulamayacaktır. Çünkü herkes Allah'ın lütfuyla zenginleşecektir. Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
İmam Sadık Aleyhisselam bilginin yayılımı hakkında şöyle buyurmuştur. İlim yirmi yedi harftir. Peygamberlerin getirdiği her şey sadece iki harftir. Ve insanlar bugüne kadar sadece o iki harfi tanımışlardır. Kaimimiz kıyam ettiğinde diğer yirmi beş harfi de ortaya çıkaracak ve insanlar arasında yayacaktır. Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed
Ve ali Muhammed ve accil feracehum. Ali Koca kardeşimize çok teşekkür ederiz. Günün anlam ve önemini anlatması için Şık Sercan hocamızı kürsüye davet ediyorum. Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Thumma salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina Habibi kulubina Ebil Kasimi Muhammed sallallahu وألعن ظالميهم وغاصبيهم وغاصب حقوقهم من الأولين إلى الآخرين. سيما بقية الله في الأرضين إمام زماننا وولي أمرنا وصاحبنا وأنيسنا ومنيسنا كهف الحصين وغياث المضطر المستكين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. Salavat buyurunuz. Allah Azze ve Celle bayramımızı mübarek eylesin. Allah-u Zülcelal bütün inanan ve iman ehillerinin tamamını gerçek bayramlara ulaştırsın. Allah-u Zülcelal yeryüzünün mutlak hakimi olan ilahi görevliyi Hazreti Bakiyetullahil Azam'ı yeryüzünde iman etmiş olan insanlara acilen nasip eylesin inşallah. Allah-u Zülcelal bugünleri hakkıyla eda etmeyi ve yaşamayı her birimize nasip eylesin. Rabbim şuurlu, bilinçli bir şekilde İslam dinini öğrenip amele dökmeyi ve akıbetimizi de hayırlarla sonlandırmayı her birimize nasip eylesin. Allahu Zülcelal Bakiyetullahil Azam ervahuna lehul fida acalallahu Teala ferecehu şerifin gerçekten yar ve ensarlarından sizleri bizlere eylesin. Hızır Aleyhisselatü Vesselam'ın misali gibidir buyurulan bir hadis var. Hazreti Hızır'ın yaşadığına hepimizin imanı var. Hazreti Hızır Peygamber'in çıkış tarihi araştırıldığı zaman Hazreti İbrahim ala nebiyyina ve aleyhi ve aleyhissalatü vesselam'ın dönemine tekabül etmekte. Düşünün, milattan önce üç bin ila beş bin yılları tahmin ediliyor. Milattan sonra da iki bin yirmi altıncı yıla girmişiz. Toplamda totalde nereden baksanız beş bin ila yedi bin yıllık bir süreç var. Allahu Zülcelal vaadini gerçekleştirmek için dilediğini yapmaya kadirdir. Onlardan bir tanesi de İmam Mehdi Acallah Teala Ferecehu Şerif. Bu gaybette senin ve benim marifetsizliğimden dolayı İmam Mehdi Acelallahu Teala Ferecehu Şerif ile irtibat kurulamamakta. Hazretin buyruğunun devamında buyuruyor. Bu gaybetten de hiçbir şekilde kaçış yoktur.
Yani İmam Mehdi Acallah Teala Feracehu Şerif ilahi bir emre muhatap alınmış ve bu hitabın gerekliliği olan gözlerden kaçınma vuku bulmuştur. Duayı nutbede okuyorsunuz. Ey benim efendim, ey benim seyyidim, seni nerede arayayım? Ravza Dağı'nda mı arayayım? Selam Vadisi'nde mi arayayım? Nerelere gideyim ben? Seni bulayım. Bu cümle hakikate istek ve arzunun tavan yaptığını bizlere gösteriyor. Biz her bir şeyi idrak ediyoruz ve görüyoruz. Buyuruyor azizun aleyye en erel halka ve la tura ve la esma'a leke hasisen ve la necva. Ve devamında da buyuruyor len teşhir eyne istakarran biken nevâ ve radva emzituva. Dua-i nutbenin cümleleridir bunlar. Bir haykırış, bir yakarış ama içerisinde sitem bulunmuyor. Tamamıyla insanın acziyetini ilahi dergaha sunma portresini gösteriyor bize. Günümüzde her bir şeyi bin defa düşünebiliyoruz. Kendi işlerimizde o kadar titiziz ki asla ve asla kendi işimizden taviz vermemeye gayret gösteriyoruz. Bir işimizi bin defa düşünüyoruz, bir defa yapmaya gayret gösteriyoruz. Ama Fatıma'nın evladını gün içerisinde kaç defa düşünüyoruz? Yani senin ve benim bugün İmam-ı Zaman Acallah Teala Feracuhu Şerif ile irtibat kuramamamın asıl sebebi ona karşı olan liyakatsizlik durumudur. Çünkü laik olmak gerekir bu duruma. Hak etmek gerekir, kazanmak gerekir. Allahu Zülcelal bugün sizleri buraya getirdi ve tecemmü ettirdi, toplattı. Ve dedi ki bu kadar insan iman ehli, bunlar Allahu Zülcelal'i ve onun mutlak velisini yad etmek için bir araya geldi. Meleklerine emir verdi ve bu toplumun sevabını yazın ve günahlarını da dökün, silin.
Mehdi, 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 Mehdi. Sinelerden ucadır al el eceli Hüccetullah gel uzansın perçemi hak gel yayılsın hakkı mutlak Mehdi, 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 Mehdi. Çox çətindir dərd qeybət, qəlbimizdə yoxdur taqət, əl duada, gözdə qan yaş, yevm maud gəlsin ey kaş. Mehdi, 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 Mehdi. Heybətündən müncəlisən.